Nvidia'nın merakla beklenen yeni amiral gemisi ekran kartı GeForce RTX 5090, henüz piyasaya çıkmadan büyük bir tartışma yarattı. Son yıllarda özellikle üst düzey ekran kartlarının stok sıkıntıları yaşaması ve kara borsaya düşmesi, oyuncular ve teknoloji tutkunları için büyük bir sorun haline gelmişti. Nvidia'nın resmi duyurusuyla birlikte RTX 5090'un da benzer bir kaderi paylaşabileceği konuşuluyor. Nvidia'nın Blackwell mimarisiyle geliştirdiği RTX 5090, yapay zeka destekli yeni nesil DLSS teknolojisi, gelişmiş ışın izleme performansı ve büyük ölçüde artırılmış bellek bant genişliğiyle dikkat çekiyor. Tüm bu özellikler, kartı hem oyun hem de profesyonel içerik üretimi için vazgeçilmez bir hale getiriyor. Ancak yüksek talep ve sınırlı üretim nedeniyle RTX 5090'un stoklarının hızla tükenmesi bekleniyor. Önceki nesillerde yaşanan benzer stok sorunları, kartların kara borsada fahiş fiyatlarla satılmasına neden olmuştu. Nvidia, RTX 5090'un ilk parti üretiminin oldukça sınırlı olacağını belirtti. Özellikle büyük e-ticaret sitelerinde ve fiziksel mağazalarda ön siparişlerin açılmasıyla birlikte stokların hızla tükenmesi bekleniyor. Şirket, üretimi artırmak için çalıştıklarını söylese de ilk aylarda kartı bulmanın çok zor olacağı belirtiliyor. Bu durum, stokçuların devreye girmesine ve ekran kartlarını normal fiyatın iki katına hatta daha fazlasına satmalarına yol açabilir. Özellikle bot yazılımlar kullanarak büyük miktarda stok ayıran fırsatçılar, oyuncuların işini daha da zorlaştırıyor. Nvidia henüz RTX 5090'un resmi fiyatını açıklamasa da, beklentiler 2000-2500 dolar seviyesinde. Ancak stokların tükenmesi durumunda kara borsa fiyatlarının 3000 doları geçebileceği öngörülüyor. Özellikle büyük satış platformlarında ve açık artırma sitelerinde RTX 5090'un fahiş fiyatlara satılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Önceki nesillerde yaşanan benzer durum, RTX 5090 için de tekrar edebilir. Eğer RTX 5090 almak istiyorsanız, ön sipariş dönemini kaçırmamanız gerekiyor. Nvidia ve büyük teknoloji perakendecilerinin resmi satış kanallarını takip ederek stokların ne zaman açılacağını öğrenebilirsiniz. Ayrıca kara borsa fiyatlarından kaçınmak için güvenilir mağazalardan alışveriş yapmaya özen göstermelisiniz. RTX 5090'un çıkışı yaklaştıkça stok ve fiyat durumu netleşecek. Ancak şu anki veriler, ilk aylarda büyük bir stok sıkıntısı yaşanacağını ve kartın kara borsaya düşeceğini gösteriyor. Eğer yüksek fiyat ödemek istemiyorsanız, stokları dikkatle takip etmekte fayda var.